Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizinle paylaşacağımız ilginç bilgi, hayvanlar alemindeki bir süper kahraman olan karıncaların nasıl işbirliği yaparak büyük işler başardığıyla ilgili. İsterseniz hemen konuya girelim. Bilim insanlarına göre, karıncalar, vücutlarındaki çeşitli salgılar ve sosyal organizasyonları sayesinde inanılmaz bir işbirliği sergileyebilirler. Öncelikle, karıncaların kendi aralarında bir iletişim sistemi bulunur. Vücutlarından salgıladıkları kimyasal maddelerle diğer karıncalara mesajlar iletebilirler. Örneğin, bir yiyecek kaynağı bulduklarında, karıncalar geri dönerek diğerlerini haberdar eder. Bu haberleşme sistemi sayesinde yiyecek kaynağı hızla tespit edilir ve birlikte çalışarak besinleri taşıyacak bir karınca ordusu oluşturulur. İşte burada karıncaların inanılmaz bir işbirliği örneği gösterdiğini görüyoruz. Küçük bir karınca tek başına çok az yiyecek taşıyabilirken, bir grup karınca birlikte çalışarak binlerce kez daha fazla yiyecek taşıyabilir. Bu durumda karıncaların güçlerini birleştirerek bir süper kahraman gibi davrandıklarını söyleyebiliriz. Ayrıca karıncaların yaptıkları koloni yapıları da oldukça etkileyicidir. Kendi bölgelerini inşa ederken birbirleriyle işbirliği yaparlar. Birlikte kazdıkları tüneller ve odalar sayesinde kolonilerini korur ve yaşamlarını sürdürebilirler. Bu örneklerden de anlaşılacağı gibi, karıncalar küçük bedenleriyle büyük işler başarabilirler. İşbirliği ve uyum içinde hareket ederek güçlerini birleştirirler ve inanılmaz sonuçlar elde ederler. Sonuç olarak, karıncaların işbirliği ve koordinasyon becerileri bizi şaşırtacak düzeydedir. Onların dünyasını inceledikçe, ne kadar ilginç ve karmaşık bir organizasyon içinde olduklarını daha iyi anlıyoruz. Umarım bu kısa bilgi sizin için ilginç ve eğlenceli olmuştur. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.